Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. üç nokta dokuz güncellemesinde Transformers geldi. Hatta modları burada görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar hani geçen gün tüm her şeye varlıklarımızı sattık. elli K'lık bir şey yaptık hatta. Full kırmızı verdi. Demek ki bu yüzden verdi. Buraya bir tane araba gelmiş. Hatta yeni setler de var. Görüyorsunuz, bu güzel. Ama bayağı fazla bu. Emoji güzel. Şey, evet, emoji güzel. Yani House D J seti. Şu anda sadece bu üçü yenilenmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ama ben buradaki aracı almak istiyorum. Önceden bu gelmişti. Şimdi sıra bunda arkadaşlar. Yükseltilebilir diyor. Bak, bir seviyesi, ikinci seviyesi. Alalım. Süperstar olarak paylaşıyorum. Kalsın, öyle bir şey olmaz. Tamam. İkinci seviyesini alamıyor mu? Şimdi üç tane araç var. Ya öyle bir olay yok. Şunu koyacağım oraya. O da oraya geçecek. Bu kadar basit olacak. Yükselt desek görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Burada yok. Yeni etkinlik de geldi arkadaşlar. Bakın burada da dört yüz elliye bu emojileri falan alıyor. Emoji nereden çıktı? Şu iki seti alabiliyorsunuz ama ben dört yüz elliye almayacağım. Şu an zaten on tane topladım. Onları nasıl alacağınızı da göstermek istiyorum. Ama buradan bunları toplamak istiyorum önce. Bu bir. Bu da iki. Tam üstte de zaten ona da yaptı. Ha, bir de bu emoji var, onunla gösterilmiyor tabii. Ha, ön izleme ne oluyor? Biçim değiştir. İyi, onu da tabii iki yüz e, alınca yapacağız arkadaşlar. Bunlara bence hiç gerek olmadığını düşünüyorum. Burada da yeni, e, yeni set var. Çilek rüyası başlığı ve seti. Burada da hesaplaşma var. Bak, görevleri bayağı yapmışım. Bunları sizlerle birlikte almak istedim. Oo, güzel.
Verilen hasar yüzde elli bir. Oğlum bunları yarıştırıyoruz galiba. Bunu alsana. Ücretsiz efsane geliştirir sürüm ses paketi. Bu az önceki avantaj takasındaki emoji arkadaşlar. Şimdi burada görevleri yaparak direkt şurada üç yüz A G var. Ha bak burada da üç yüz elli kupon var. Tamamlanıyor. Burada da dört yüz elli var. Bu da güzel. Bak burada da yeni emoji, şey emoji diyorum, yeni ünvanlar var. Arkadaşlar bu aracı şimdi göstereceğim zaten size. Nasıl olduğunu. Bak burada amansız hakimiyet, özel Megatron imtihanı bir kez tamamla. Özel Optimus Prime imtihanını bir kez tamamla. Bunu onları savaştırıyorsun galiba. Bu ikisi o. Astro sığınağa bir, bir kez gir. Bunları yaptım. Uzay köprüsü işaretini bir kez kullan. Bunları yapmaya gideceğiz. Şimdi nerede olduklarını görürüz. Robotlar burada ka- karşılaşıyor. Bak ve araç tarafı bir kaykay ve tank var. Astro şu. En sağdaki. Modumuzun ilk gösterim tarafı. Burada bir şey şu an belli olmuyor. Bak bunlar orası. O yerler.
We will be taking off soon.
Uzay köprüsü.
Be prepared.
Bakalım o yakınsa diğerine gideriz. Ve bunu görüyorsunuz, çok güzel. Oğlum soldakiler niye çıkma? Ha. Astro şu, bak şuradaki Astro aslında. Daha on bir dakikası var. Biz buna gidip sonra buraya doğru gelebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. O gerçek mi lan? Aa, Gazi geldi. Oğlum S iki C Gazi geldi. <laughs> Oha. Nasıl yani ya? Oha, sonradan uyandım oğlum. Ne, ne yani? Oho, şu an anlamıyorum. Bak adam vuruyor. <laughs> Buraya atladı adam. Oğlum ilk defa fenomenle karşılaştım ha. Saçmalığa bak. Sonradan uyandım lan olaya.
Giriyorum oraya. Hop ışınlan. Adam adam vuruyor. <laughs> Neyse şurayı yapalım önce. Başla. Aa, Megatron arkada da şey yapıyor. Onu kandırıyor. Ve bunu yaptıktan sonra şuraya gelin. Bunu yapın. Buraya bu geliyor. Bunu yapıyorsunuz. Öldürdün lan Gazi'yi. Ha bak bunu. Gördünüz bunu, burada dört tane aldınız bir anda. Önce şunu bir düzenleyeyim de. Sen yine burada kal. Gazi şu an adam vurmuyor. Wow, hakikaten. Dur, diğeri nerede? Şuna doğru gideriz. Şu an Flora'yı takip ediyorum. <laughs> Harbi saçmalığa bak. Gazi geldi. Şöyle gideriz herhalde. Oğlum tümü kapalıymış. Ben de diyorum ki niye <laughs> konuşmuyor? Oha. Kimse konuşmuyormuş. Öyle anlardım aslında. Ama adam vurmuyor şu an. Oğlum kendi kendime... Allah korktum. Ne vuruyorsun oğlum havada? Saçmalama bot. Tek bir can, can varmış bir de bende. Ah lan. Bu bayağı bir fenomen oyunu bu. En, en çok da arkadaşlar bu şeyi kullanmanızı öneriyorum. Kolayı kullanmanızı öneriyorum. Zoru aşırı zor hakikaten. Kovalıyorlar seni ve hep beraber çevreliyorlar ve seni sizi öyle öldürüyorlar. Aa, geliyorlar. Gelmeyin lan.
Ah. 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 Hayır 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 hayır. <laughs> Fake atma lan. Ah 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 öldüm. Ya hayır ya. Tek olunca da olmuyor. <laughs> Ya olay bu şey, şekildeydi. Ben şuraya şey de vardı. Nerede lan o? Ha burada. Şu arabayı da denemek istiyorum. Nasıl olduğunu merak ediyorum. Şuna bak lan. Buydu değil mi o? Olay böyle arkadaşlar. Araç bu şekilde. İçine bakmak istiyorum. Şeyli yap. Bu ne lan? Yakın gibi mi? Uzak gibi mi? Çözemedim ha. Bence güzel bir araç. Bizim adam beni, beni izliyor arkadaşlar. Ama maçta <laughs> ma maçta kaos var. Acaba ne kaosu? Maçta S iki G şey ne? S iki G Gazi. Ha bunu açın bari.
This ends now, Megatron. Prime still breathes.
Bu ses buymuş arkadaşlar. Hani o görevini yaptığımız etkinlik var ya. Bu ses buymuş. Bunun etkinliğiymiş. Bu böyle bir olay. Oo başkası da açtı lan. Lan bana ping girdi, ne oldu? Bana bir şeyler oluyor şu anda. Ha bak buradan da alıyorsunuz arkadaşlar. Bayağı güzel. En iyisi buradan gitmek. Bir şeyler var burada. Aa arkada şeyler var. Ben, ben aracı niye almıyorum? Güzel girdim buraya.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Diğer bir özellikse zaten arkadaş gösteriyor. Bu drift özelliği, bunu bununla yaptım tabi. Şimdi bunu direkt zor olabilir. Çok, çok iyi lan. <laughs> Bunda araba gibi dönmüyor ya. Bayağı güzel ha. Çeviri. Bak bir de sıkma var. Aa, kendinden gidiyor lan. Dur dur dur. Heh. Silaha basınca Silaha basınca bak bu Uzi, Uzi, U M P gibi silahlarda oluyor arkadaşlar. Hop. Ya dur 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 dur. Megatron, Energon falan filan. Bisiklet nerede lan? Bak aynı olay bisiklette oluyor arkadaşlar. Hop. Çeviremedim. Oo, nasıl kayıyor baba? Çok güzel. Bunda da oluyor mu? Oo, oluyor lan. Şimdi düz gideceğim. Aa, bu da iyi. Güzel lan. Geldi mi o? Yok. Ay, otuz saniye varmış lan. Ben de diyorum niye gelmiyor.
This ends now, Megatron.
Geliyor lan.
Prime still breathes. How tedious.
Aa, burada bir şeyler çıkıyor bir de ama. Bak. Ha, uzay köprüsü, okey. Oo, bayağı iyi. Ee, yok oldu. Yok oldu lan.
Saçmalığı gördün mü <laughs> arkadaşlar? <laughs> Nasıl geldi? Her şeyi aldı lan. İyi, dört tane de ben aldım. Hain seni. <laughs> Nasıl geldi gördün mü? Şimdi bak bu U M P'yi aldım arkadaşlar. Diğerinin mermisi bitti. Bak şimdi bu şekilde yaptığını da anla. Şu an böyle alana doğru yapayım bunu. Hop. Görüyorsun değil mi? Silahla birlikte atla da gidiyoruz. Motorla da gidiyoruz. Bisikletle de gidiyoruz. Ve hiçbir şekilde
Ya bu Optimus Prime fazlasıyla kullandı bak. Ben, benim sinirim bozuldu.
durmuyor.
Biz kullanak ya.
Durduk. Yani bence de.
Doğru geliyor. Bayram.
Allah. Oğlum bot doğdu lan.
Aa dönüştü dönüştü Bayram. Geri dön geri.
Oo kaç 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 kaç.
Abi vallahi ben ondan değilim.
<laughs> Allah Allah. Ben atla kaçtım. Bak orada gösteriyor. Ha, o Optimus Prime'ı. O bıraktı onu değil mi?
Ya Bayram atına bindir beni de. <laughs>
Arkadaşlar bakın burada da görüyorsunuz. Klanda bu şekilde yeni özellik geldi. <clears throat> Ben niye yok oluyorum onu anlamıyorum. Bak burada yeni özellik var ama ben bir türlü görünmüyorum oyuncu profili. Bu benim ama yokum. Burada bir bug var diye düşünüyorum arkadaşlar. Böyle bir güzel bir olay var. Burada da altı tane çevrim içi arkadaşımız var arkadaşlar. Bu şekilde sohbetler bu şekilde güzel olmuş. Bence de bu görüntü güzel arkadaşlar. Ee, daha çok böyle güncellemelerin gelmesini istiyorsanız değil, görme, gelme, geldiğinde görmesini istiyorsanız takip etmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar ücretsiz oluyor. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.